Merhaba ve hoş geldiniz. Proje yönetimi kariyerine adım atmayı düşünüyorsanız, sizi bekleyen geniş fırsatları keşfetmeye hazır olun. Proje yönetimi, farklı sektörlerde birçok iş unvanını kapsayan ve hızla büyüyen bir alandır. Bu videoda proje yönetimi kariyerindeki çeşitli rolleri, kariyer gelişim aşamalarını ve hangi unvanların sizin için uygun olabileceğini inceleyeceğiz. Proje yönetimi yolculuğuna yeni başlıyorsanız, giriş seviyesindeki rollerle deneyim kazanabilirsiniz. İşte en yaygın başlangıç pozisyonları: genç proje yöneticisi, deneyimli yöneticilerle birlikte çalışarak proje yönetiminin tüm yönlerini öğrenir. Proje asistanı, proje ekibini destekler, idari görevlerde yardımcı olur. Proje koordinatörü, proje süreçlerini takip eder, zamanlama ve bütçeyi kontrol eder. Proje destek uzmanı, proje yöneticisi ve ekip üyeleriyle çalışarak proje görevlerini organize eder. Bu pozisyonlar, proje yönetimi becerilerinizi geliştirmeniz ve kariyerinizi ilerletmeniz için önemli fırsatlar sunar. Biraz deneyim kazandıktan sonra daha kapsamlı roller üstlenebilirsiniz. Proje yöneticisi, projelerin başlatılması, planlanması, yürütülmesi ve kapanış süreçlerinden sorumludur. Proje analisti, verileri analiz ederek proje süreçlerine katkıda bulunur. Proje direktörü, projenin genel stratejisini belirler ve yönetime rehberlik eder. Teknik proje yöneticisi, teknik projeleri belirlenen bütçe ve zaman çerçevesinde yönetir. Bu roller, proje yönetiminde kariyerinizde ilerlemenize yardımcı olabilir. Proje yöneticileri, bireysel projeleri yönetirken, program yöneticileri birden fazla projeyi koordine eder. Program yöneticisi, ilgili projeleri bir araya getirerek stratejik hedeflere ulaşılmasını sağlar. Portföy yöneticisi, kurum içindeki tüm proje ve programları yönetir, öncelikleri belirler. Bu pozisyonlar, daha büyük ölçekli yönetim becerileri gerektirir ve kariyerinizin ilerleyen aşamalarında değerlendirilebilir. Proje yönetimi becerileri operasyonel yönetim alanında da değerlendirilebilir. Operasyon analisti, iş süreçlerini iyileştirmek için araştırmalar yapar ve analizler yürütür. Operasyon yöneticisi, finansal ve stratejik kararları yönetir. Operasyon direktörü, günlük operasyonları denetleyerek iş süreçlerinin verimli çalışmasını sağlar. Bu roller, proje yönetiminden iş yönetimine geçiş yapmak isteyenler için iyi bir seçenektir. Çevik yöntemler, proje yönetiminde giderek daha fazla önem kazanıyor. Scrum Master, Scrum ekibini yönlendirerek çevik süreçleri uygular. Ürün sahibi, ürün geliştirme sürecinin yönlendirilmesinden sorumludur. Bu roller özellikle teknoloji ve yazılım geliştirme projelerinde yaygın olarak görülür.
Proje yönetimi becerileri farklı sektörlerde uygulanabilir. İnşaat proje yöneticisi, BT proje yöneticisi, mühendislik proje yöneticisi. Bir sektörde kazandığınız deneyimi başka bir sektöre taşımak mümkündür. Becerilerinizi geliştirerek farklı alanlarda kariyer yapabilirsiniz. Bu videoda proje yönetimi kariyerinde ilerleyebileceğiniz farklı rolleri inceledik. Hangi pozisyonun sizin için en uygun olduğuna karar verirken becerilerinizi ve ilgi alanlarınızı göz önünde bulundurun. Bir sonraki videomuzda proje yöneticisi pozisyonlarını nasıl etkili bir şekilde arayabileceğinizi konuşacağız. Görüşmek üzere.